En büyük hayali Galatasaraylı bir oyuncuyla buluşmak ve ona sıkı sıkı sarılmaktı. Rüyası gerçek oldu. Genç yürek Türk Telekom Arena'da Sabri Sarıoğlu'yla bir araya geldi.
İyi misin? Beğendin mi stadı?
Adı Mehmet Kurtuluş, on yaşında. Beynindeki tümöre inat yaşama sıkı sıkı tutunuyor. Günler önce sosyal medyadan bir isteği duyuldu. Galatasaraylı bir oyuncuyla tanışmaktı amacı. O hayal için Türk Telekom Arena'daydı Mehmet. Önce ailesiyle birlikte stadı gezdi. Basın toplantı odasında poz verdi.
Çekil oradan.
Soyunma odasında arzı endam etti. Çıkış tünelinde yürüyüp ilk kez Türk Telekom Arena'nın zeminine ayak bastı. Tabii yedek kulübesinin o havasını da teneffüs etti. Artık o güzel anı yaşama zamanıydı. Sabri ile Mehmet bir araya geldi. İlk karşılaşma çok sıcaktı.
Biraz daha gezelim mi? Nereye görmek istersin? Nereye görmek?
Sahaya çıkalım.
Sahaya çıkalım mı?
İkili el ele bir kez daha Türk Telekom Arena'nın zeminine çıktı. Sabri, Mehmet'e adının yazılı olduğu elli beş numaralı formayı hediye etti.
Bana bakar mısın?
Mehmet'in en büyük hayali bir Galatasaraylı futbolcuyla tanışmaktı. Sen de bu takımın çok önemli bir ismisin. Mehmet'le tanıştın, neler söylemek istersin?
Tabii Mehmet'i gördüğüm için çok mutlu oldum. Ee, aslan gibi maşallah. E, inşallah en kısa zamanda da e, sağlığına kavuşur. Daha dinç bir şekilde e, burada e, statta bizim maçımızı izler. Galatasaray'ı da çok seviyor. E, kendisiyle tanıştığım için, e, buluştuğum için çok mutluyum. E, dediğim gibi e, inşallah o da yeni sezonda maçlarımızı tribünden bizi takip eder.
Gelecek misin maçlara?
Hı hı. Evet.
Ve Sabri abinin dediği gibi tam arkalarından izleyeceksin, değil mi?
Evet.
Duygusal anlar yaşandı buluşmada. Mehmet'in ve Sabri'nin mutluluğu gözlerinden okunuyordu.
Mehmet çok iyi Galatasaraylı.
Ay canım benim.
Buraları gezdiriyoruz onu.
Aslanlar gibi bu. Tabii geçsin bakalım.
Çok, çok seviyormuş.
Kaptanından berabersin.
<laughs> Bir dahaki, bir dahaki sezona e, maçı tribünden izleyecek.
Büyük kaptan. Yetişiyor mu? Allah isterse. Allah isterse.
Tabii.
Sağ olasın. Çok teşekkür ederim.
Sonrasında Sabri Sarıoğlu ve Mehmet Kurtuluş Başkan Dursun Özbek'in yanına da gitti.
Tabii bütün turladık. Çok seviyormuş.
Yaptırdı mı turnu?
Başkan Özbek genç aslana çok özel bir hediye verdi, duygularını paylaştı.
Kameraya doğru bak.
Bu Fenerbahçe'yi şey, kendi statlarında yeni Türkiye Kupası'nı aldığımız Souness'in oraya stada bayrak diktiği şey. Galatasaray için çok önemli bir dönem. Ee, bunu evde bir köşene koy. Hep e, hatırlarsın o günleri. Sabri Kaptan'la e, beraber olması, stadımızı gördü. Bunlar bizim ilerideki e, taraftarımız, ilerideki Galatasaraylılar. Dolayısıyla e, onun ziyaretinden çok memnun oldum. E, İnşallah e, sezon açılışındaki ilk maçta da Sabri.
Evet, ben ben kendim bizzat ilgileneceğim.
<laughs> Evet, e, onu davet edeceğiz. İyi bir Galatasaraylı. Bu fidanlara bizim ihtiyacımız var Galatasaray Kulübü olarak. İleride bunlar Galatasaray'a hizmet edecek kişiler. Ben e, ziyaretinden ziyadesiyle memnun oldum.
Bu duygusal buluşmanın ardından Mehmet yeni sezonda Galatasaray'ın ilk iç saha maçında tribünde olma sözü vererek arenadan ayrıldı.